Şu anda fakirin durumu çok kötü ya. Hemen bir şeyler yapmamız lazım.
Evet doktor bey, şu anda fakiri kaybedebiliriz. Hemen bir şeyler yapmamız lazım.
Of ya, bütün ilaçları verdik, ameliyatı aldık ama şu anda fakir bunların hiçbirine tepki vermedi. Miray da arkada çok kötü ağlıyor ya.
Fakir, canım benim aşkım. Allah'ım lütfen fakiri bana bağışla ya. Lütfen fakir, lütfen hayata tutun.
<laughs> Anne, anne lütfen babam bizi bırakmayacak değil mi? Ben babamı çok ama çok seviyorum. Lütfen baba bizi terk etme.
Biricik babacığım lütfen hayata tutun, bizi bırakma. Doktor bey, fakirin kalbi durdu. Hemen bir şeyler yapmamız lazım.
Aynen, şu anda fakiri kaybediyoruz. Son çaremiz kaldı. Fakirin kalbine elektroşok vereceğiz ve fakir hayata tutunacak. Hadi fakir lütfen bizi yalnız bırakma, tamam mı? Hayata tutun lütfen kardeşim, lütfen hadi. Ya Allah bismillah. Hadi hadi.
Şu anda kalbi hala atmıyor. İkinci defa deneyelim.
Hadi ya, ne yapacağız şimdi? Fakir lütfen. Lütfen bu son denemem. Hadi hayata tutun dostum. Hadi hadi.
Ah, arkadaşlar ne oldu ya? Fakirin durumu nasıl?
Vallahi zengin galiba fakiri kaybedeceğiz ya. Kalbi durdu.
Ne? Kalbi mi durdu? Biricik kardeşim lütfen lütfen bizi bırakma.
Canım arkadaşım ya, lütfen lütfen hayata tutun lan. Daha seninle çok güzel tarlalar yapacaktık. Lütfen fakir, lütfen bizi bırakma canım kardeşim.
Doktor bey son bir kez daha deneyelim. Belki hayata tutunur fakir.
Ya anne bir şey söyleyeceğim. Niye doktor acele ediyor ya? Yoksa babama bir şey mi oldu?
Allah'ım, Allah'ım lütfen fakirin kalbi çalışsın lütfen. <laughs>
Evet kızım, kesinleşti. Fakiri kaybettik. Fakirin ölüm saatini yaz. on iki sıfır sıfır iki bin yirmi iki. Özleyeceğiz seni kardeşim, özleyeceğiz. Mekanın cennet olsun fakir.
Ya Miray tamam fazla ağlama, bak doktor çıktı belki iyi bir şey söyleyecek.
Aha da doktor çıktı. Evet arkadaşlar, size şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. Hazır mısınız?
Ne oldu doktor amca, ne oldu? Babam iyileşti değil mi? Artık hayata tutunmuştu.
Şey, nasıl söylesem bilemiyorum ama.
Ya doktor bey lütfen söyleyin, ne oldu? Lafı fazla uzatmayın.
Vallahi fakiri kaybettik arkadaşlar. Üzgünüm bunu...
Dur canım arkadaşım, sakın geçme. Videolarımızı izleyenlerin çoğu Bebek Surat kanalına abone değil. Ya arkadaşlar abone olmak kesinlikle ücretsiz. Abone olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde para vermeden abone olabilirsiniz. Abone oldunuz mu? Bir de videoyu beğenin. Tamamdır. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Söylemek istemezdim. <laughs> Ya arkadaşlar ne ölmesi ya? Oo.
Fakir aşkım sen yaşıyorsun.
Ne oluyor lan? Babam hortladı mı şimdi? Tövbe bismillah.
Tövbe bismillah ya. Hayatımda ilk defa birisinin canlandığını gördüm. Ne oluyor lan? Ya arkadaşlar hepinizden özür dilerim. Sizi çok üzdüm. Kendimi öldüm sandım ama ölmemişim ya. Meğerse bayılmışım. Zaten Sırat Köprüsü'nü geçemedim ya. Bayağı zordu. Ulan fakir, Allah senin iyiliğini versin ya. Çok korkuttum.
Tuttun bizi. <laughs> Canım benim ya.
Biricik aşkım ya. Allah'a çok şükürler olsun seni bana bağışladı.
Biricik kardeşim ya, vallahi ölüme kafa attın lan, helal olsun sana.
Bütün herkesi çok seviyorum ya. Siz benim biricik ailemsiniz. Gelin birazcık size sarılayım ya. Gel karım gel. Gel çocuklar. Oh be, hepinizi çok özlemişim.
Babacığım, babacığım biz de seni çok özledik.
Şimdi çok daha büyük bir sorunumuz var arkadaşlar. Beni bu duruma getiren üvey babayı yok edeceğiz.
Tamam kardeşim, o zaman eski günlere dönüyoruz değil mi?
Aynen öyle zengin abi. Eski günlerdeki gibi hızlı olacağız.
Ulan üvey baba, senin işini var ya bitirdim bitirdim, bittin oğlum sen.
Ulan benim biricik arkadaşımı fakiri bu duruma getiren kimse onu var ya doğduğu güne pişman edeceğim. Bekle bizi, bekle.
Hahaha, oynasanıza be, ne duruyorsunuz? Bugün var ya benden mutlusu yok oğlum.
Hayırdır üvey baba ya, ne oldu? Bugün seni çok mutlu gördüm.
Ya oğlum bugün nasıl mutlu olmayayım ya? Çok iyi bir şey yaptım bugün.
Ne yaptın bakayım ya, bize de anlat. Vallahi çok merak ettim ha.
Ya önemli birisi değil ama benim için çok önemli.
<laughs>
Fakiri yok etti.
Adamsın kardeşim, adamsın. Her gün böyle ol, tamam mı? Hiç kimseye acıma.
Hadi arkadaşlar, keyfimiz de yerindeyse oyunumuza tekrardan devam edelim, tamam mı? Sen ne yaptın şimdi?
Bir el sen kazandın, bir el ben işte, oyna.
Eh tamam şimdi.
Evet arkadaşlar, işte tamamdır, eski günlerimize geri döndük.
Aynen öyle bebek surat. Eski günlerdeki fakir geri geldi ya. Şu tiplerimize baksanıza, harbiden ateş ediyoruz ha.
Vallahi sırf bu günler için sakladığım özel kıyafetimi giydim ya. Bebek surat kıyafeti.
Vallahi arkadaşlar ben de pijama takımını giydim ya. Evde başka bir şey yoktu.
Hadi arkadaşlar hadi, fazla vaktimiz yok.
<laughs>
Gidelim üvey babaya haddini bildirelim.
Tamam arkadaşlar, o zaman hadi hızlı bir şekilde gidelim.
Basın gaza, basın.
O üvey baba denilen insanı var ya, doğduğu güne pişman edeceğim ya. Onu var ya yumruk manyağı yapacağım. Benim biricik kardeşimi fakiri bu hale getirdiği için bitireceğim onu.
Ya arkadaşlar önce ben döveyim de sonra siz döversiniz, tamam mı? Şu intikamımı alayım ve işim rahat. Bekle üvey baba, celladın geliyor lan, celladın geliyor, bekle.
Nasıl?
Ya arkadaşlar siz çok güzel giyinmişsiniz, kusura bakmayın ben pijama takımıyla geldim.
Ne?
Vallahi evde bir şey yoktu, tamam mı? Bu üvey babayı var ya ölümden beter hale getireceğim var ya, insan içine çıkamayacak o.
Mı?
Bitti oğlum o, bitti.
Evet çocuklar, herkese tekrardan merhaba. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz?
Vallahi öğretmenim çok iyiyiz ya. Bugün babam yani Kerem komiser mafyalara haddini bildirmeye gitti.
Aa, öyle mi çocuklar, ne kadar güzel ya, ama konumuz bu değil, hemen derse geçelim hadi.
E.
Bugünkü konumuz çok güzel ha? Arda, bu halin ne oğlum senin?
Ya.
Ya öğretmenim size bir şey diyeceğim, şu anda sınıfta aslan var.
Ya Arda sen iyi misin kardeşim, ne aslanı?
Ya arkadaşlar görmüyor musunuz? Şu anda tahtada bir tane aslan var ve ben aslanlardan ama çok korkayım.
Çok.
Öğretmenim lütfen aslanla ilgili bir soru sormayın.
Vallahi kusura bakma Ardacığım, bu soruyu bütün ama bütün çocuklara soruyorum. Soru çok ama çok güzel.
Tahtadaki sorunun cevabını lütfen yorumlara yazın, tamam mı çocuklar? Hepsine kalp bırakacağım.
Soruya geçiyorum.
Tahtada tam tamına üç tane hayvan var.
Ve bu üç tane hayvanın altında da çok güzel yiyecekler var. Hangi hayvan hangi yiyeceği yer? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar, tamam mı?
Oha arkadaşlar ya, gerçekten soru çok basit.
Evet çocuklar, yorumlara cevapları yazdıysanız bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir dahaki derste tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Ya arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Gerçekten burada mı şu anda üvey baba? Bizim şehrin yakınlarında bir tane evi mi varmış bunun ya?
Aynen öyle bebek surat, baksana iki tane de koruması var. İçeriye girmeden önce bunların ikisini halletmemiz lazım.
Vallahi Kerem komiser buraya kadar geldik. Ben üvey babayı dövmeden hiçbir yere gitmem.
Ya oğlum ikide bir ıslık çalma ya, uyuz oluyorum.
Lan oğlum cam sıkıntısından ne yapacağımı bilmiyorum ya. Sıkılıyor canım, ne yapayım?
<laughs> Yine yendim be, yaşasın.
Ulan gerçekten çok şanslısın ya. İki zara seksenlik oldu.
Eee arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kazandım mı kazanıyorum. Benim oyunum burada biter arkadaşlar. Karnım çok ağrıdı ya. Hemen tuvalete gitmem lazım.
Ya üvey baba lütfen oyun oynarken de osurmazsın, ayıp oluyor.
Arkadaşlar şu anda üvey baba içeride oyun oynuyor. Ben şimdi şu dışarıdaki iki tane adamı halledeceğim, tamam mı? İçeriği de siz halledersiniz. Ulan sizi bu sopayla dövdüm.
Tamam Gaffur abi, dikkatli ol.
Haydi bakalım. Pişt ulan çocuklar.
Allah Allah ya, şu köylü bize mi sesleniyor? Ne var be, ne oldu?
Ya arkadaşlar vallahi canım çok güzel bir şey çekti.
Ya abicim yürü git Allah aşkına, görmüyor musun? Burası üvey babanın mekanı. Hadi tıpış tıpış gidin buradan.
Gaffur abi artık şunlara vur ya, dayanamıyorum. Ya arkadaşlar canım bir şey çekti diyorum.
Hasbinallah ya kardeşim, canın ne çekti?
Arkadaşlar sizi dövmek çekti. Alın lan size, alın işte böyle. <laughs> Canım benim. Tamamdır arkadaşlar, bunları da yere serdiğimize göre şimdi üvey babayı dövebiliriz.
Vallahi Gaffur abi helal olsun ya, çok güzel bir iş çıkardın.
Ee, bebek surat yapacak bir şey yok, ben eski toprağım, tamam mı? Hadi fazla vakit kaybetmeden girelim içeri.
Ya bir şey söyleyeceğim, üvey baba da tuvalete gitti ama dışarıda bir sesler var.
Ya oğlum bir şey söyleyeceğim, bizim mekana kim gelmeye cüret edebilir ya?
Oh be, ulan bayağı rahatladım ha. Vallahi bünyeyi sağlam bozmuş. Ulan her şeyi geçtim de şu fakiri bitirdim ya ya. O kadar mutluyum ki benden mutlusu yok ha.
Arkadaşlar hayırlı işler. Siz burada ne ayaksınız lan? Ne iş yapıyorsunuz burada?
Allah Allah ya, sen de kimsin? Sana ne lan ne iş yapıyorsak? Hem buranın sahibini tanımıyorsunuz bak, yanlış yapıyorsunuz.
He, buranın sahibini tanımıyoruz. Demek öyle ha. Fakir ne diyor bu ya?
Vallahi bebek surat ne dediğini ben de anlamadım ya. Galiba başka türlü konuşacağız bunlarla. Bunlar anlamıyor. Allah şimdi burası var ya çok pis karışacak.
Bak dur, ben sizin yerinizde olsam hemen burayı terk ederim.
Eee yeter be, bittiniz oğlum siz. Al sana işte böyle. Oo.
Orama niye vurdun lan? Orama niye vurdun?
Hayır, hayır dur bana vurma lütfen.
Vallahi kusura bakma. İşte böyle vururum ve yere serilirsin.
Aferin çocuklar, aferin.
<laughs>
Çok iyi iş çıkardınız. Eee, üvey baba nerede? Daha demin burada oyun oynuyordu ya. O nereye gitti acaba?
Ya Kerem komiser bir dakika ya, bir yerden ses geliyor. Allah Allah, nereden geliyor lan bu ses?
Aa, ulan bayağı üşütmüşüm ya. Her yerim ağrıyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Galiba üvey babanın çıkacağı falan yok ya. Yani en iyisi birazcık bekleyelim. Çıktıktan sonra döveriz onu.
Of ya, vallahi buraya kadar geldim, şimdi beklemek istemiyorum. Vallahi şu kapıyı kırıp girmek istiyorum içeri.
Ya kardeşim saçmalama, tamam döveceğiz ama ayıp yani, tuvalete girilmez.
Aynen fakir ya. Zengin abi doğru söylüyor. En iyisi burada birazcık vakit geçirmemiz lazım. Artık çıktığında döveceğiz onu.
Ya fakir canım benim, lütfen niye boş boş bekliyorsun, oynar mısın? Ya Gaffur abi Allah aşkına üvey babanın yanına geldik, onu dövmek için burada gidiyoruz, oyun oynuyoruz ya.
Ya fakir kardeşim sen de haklısın ama ne yapalım, adam çıkmıyor ki. Yani tuvalete mi girelim?
Aynen öyle ya, bebek surat doğru söylüyor fakir. Tamam adamı döveceğiz ama yani tuvaletini yaparken de adamı dövmezsin ya, ayıptır, günahtır.
Ya zengin koçum bak öyle atılmaz, tamam mı? Topun sağına vuracaksın, sağına. Ya Kerem komiser tamam sağına vuracağım da topa bir denk getiremiyorum ki. Heh. Şimdi vurdum ulan, yine kaçtı. Oh be, tamamdır. Sonunda rahatladım. Şimdi dışarı çıkayım da oyuna devam edelim. <laughs> Arkadaşlar ne yaptınız?
Aha da çıktı, gel gel, ne yaptık göstereceğim.
Aa, fakir, fakir sen hebele hebele ölmemiş miydin ya?
Ulan üvey baba seni bitirdim oğlum, mahvettim, gel buraya, al sana işte böyle kafa atarım.
Fakir dur, fakir, fakir. Aa, fakir, hayır, hayır dur.
Vallahi durmak murmak yok, şimdi seni bitirdim, gel lan buraya, gel, al sana bir sağdan bir soldan yumruk, al sana, yumruk manyağı yapacağım oğlum seni.
Fakir, fakir dur. Aa, vurma, vurma. Ulan her yerim şişti. Of, of vurma.
Vur fakir vur, bir de benim için vur.
Aa, lütfen anneciğim kurtarın beni, kurtarın.
Vallahi fakir biraz saçma olacak ama benim ineklerim ve tavuklarım için de vur, tamam mı canım benim? Al sana bir buradan bir buradan. Arkadaşlar siz hiç merak etmeyin. Üvey babaya hepimiz için vuruyorum, tamam mı? Tüm takipçiler için de vuruyorum. Her beğeni bir yumruk, her beğeni bir tokat. Ama bu kadar yeter, hadi gidelim artık evimize. Of be, çok yoruldum.
Kalbim sıkışıyor galiba. Galiba ölüyorum. Oh, oh.
Evet arkadaşlar, üvey babadan da intikamımızı aldık. Şimdi ne yapıyoruz?
Vallahi bebek suratcım intikamımızı aldık, artık bir mangalımız var, tamam mı? Pikniğe gidelim.
Gidelim.
Vallahi üvey babayı yine dövmeye gidiyorum ya, rahatlayamadım bir.
Ya fakir saçmalama oğlum. Tamam hadi gidelim ya. Mangal yapacağız. Hadi hadi, bir sürü işimiz var.
Hadi o zaman arkadaşlar, sürmeye başlayalım. Vay be, ulan üvey babayı da çok güzel dövdük ha.
Aynen öyle bebek surat ya. Vallahi fakir de çok güzel dövdü, biz de çok güzel dövdük değil mi canım benim? <laughs> He arkadaşlar çok ünlü bir atasözü var, der ki intikam soğuk yenen bir yemektir.
Aynen öyle fakir, tam da o atasözünü Şu anda yaptık.
Arkadaşlar bu motosikletlerle pikniğe gidilmez ya. Vallahi bize çok gülerler. <laughs>
Ah, ah, oh be. Of ulan var ya sizden çok kötü intikamımı alacağım. Üvey baba ölmedi. Üvey baba yaşıyor ve sizi çok kötü bitirecek.